Herkese merhaba. Bu videoda plastik dişlilerin nasıl tamir edildiğini göstereceğim. Bu plastik dişliler evimizdeki her türlü cihazın içerisinde olabilir. Bazen bir oyuncağın içerisinde, bazen motorlu bir cihazın içerisinde, bazen de arabadaki bazı parçalarda mevcut bulunabilirler. Benim tamir edeceğim parça ise arabamdan sökmüş olduğum far yükseklik ayar motoru. Bunun içerisinde bir dişli bozuk. Bozuk olduğu için çekerken dırrrr diye ses çıkartıyor. Açacağız, bakacağız, bozuk dişliyi tespit edeceğiz. Tamir edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz ona bakacağız. Ondan sonra tekrar yerine takıp deneyeceğiz. Ama önce bundan nasıl bir ses geliyor, nesi bozuk araç üzerinde bir deneyelim. Far motorumuz şurada. Bariz bir şekilde duyuluyordur herhalde. Zarzavatçının sesiyle beraber far motorumuzun sıyırmış dişlisinin sesi. Bu motorun dönme sesi geldi. Ancak ben buraya gelene kadar e, işlemini bitirdi. Bu motor ise hala işlemini bitirmeye çalışıyor ama içerisindeki dişli sıyırdığı için orayı geçemiyor ve bu şekilde ses yapıyor. Far motorumuza baktığımızda üzerinde herhangi bir vidanın olmadığını görüyoruz. Sadece klipsler var. Bu klipsleri açmak için düz uçlu ufak bir tornavida kullanacağım. Çok fazla kaldırmayın. Kaldırdığınız takdirde kırabilirsiniz. Hafiften dişten kurtarsın kendine. Biraz ileri doğru çektirdiğiniz takdirde tabi bunun da geri düşmemesi gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi sıra bunda. Motor alttaki çarkı çeviriyor. Oradaki çark da bunu döndürüyor. Bu aşağıdaki vida da dönerek far yukarıya da aşağı doğru hareket ediyor. Evet. Muhtemelen şu iki dişliden bir tanesinde sorun var. Evet. Sorun bariz belli oluyor şu anda. Görüyor musunuz şu kısımdaki? Burası tam. Burası yenmiş dişli. İşte burayı onarmaya çalışacağız. Onarım işlemi için nalburlarda satılan spreyli Japon yapıştırıcılar. Bunlar kuvvetli bir yapıştırıcı. Önce bunu yapıştırıyoruz. Ardından tamam dediğimiz takdirde spreyle üzerine sıkarak e, sertleşmesini sağlıyoruz. Bu kadar ince sıkamayacağım için üstünün tamamına sıkacağım. Üstünün tamamına sıktıktan sonra bunu yuvasına oturup döndüreceğim ki yuvalar açılsın diye. Yuvalar açıldıktan sonra çıkartıp spreyle sabitleyeceğim. Muhakkak eldiven takın, yoksa ciddi yanıklara sebep olabilir elde ve uzun sürede çıkmıyor. Deriyi falan da kaldırabiliyor.
Evet, Japonu yapıştırdık. Fazla beklemeden bunu yerine koyup yuvasına oturtmak istiyorum. Şu anda yuvasını yaptı. Çıkartıp sertleştireceğim. İstediğim kalınlığı elde edemediğimi gördüm. Şu anda bu kalınlığı elde ettim. Kuruttuktan sonra buna kanal açacağız. Şimdi donması için spreyi uyguluyorum. Evet, anında donduruyor şu anda. Yapıştırıcımız kurudu. Testere ile kanal açmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Tutmakta zorluk yaşadığım için mengeneden yardım alıyorum. Kanalın açıldığını gördüm. Zor olacak, uğraştıracak ama sonunda işe yarayacak diye tahmin ediyorum. İş görüp görmeyeceğini hep beraber göreceğiz. Yüksek ihtimal işe yaramayacak ama en azından denedik. Tamir etmiş olduğumuz dişliyi far ayar motorunun içine taktık. Far ayar motorunu da arabaya taktık. Bu gelen ses çarkın hala bozuk olduğunun bir göstergesi. Gördüğümüz gibi çalışmadı. Ne öğrendik? Dişlilerin bu şekilde tamir edilemeyeceğini. Farklı denemeler de yapmıştım ama onlar da bir işe yaramadı. En güvendiğim metot bu idi. Bu da işe yaramadı. Aslında en mantıklısı değiştirmek. Hani parça ucuz belki ama bazı durumlarda bu parçalar bulunamayabilir. İşte o zamanlar çözüm aramak gerekiyor. Ne yapabiliriz diye. Ben bunu denemeye çalıştım ama başarılı olamadım. Başka bir videoda görüşmek üzere.